Şimdi diyor ki la'anallahu men zebaha li gayrillah. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki her kim Allah'tan başkasına kurban keserse Allah ona lanet etsin. Bakın lanet etsin. La'anallahu men ava muhdisen. Her kim bidatçıyı korursa, onu himaye ederse Allah ona da lanet etsin. La'anallahu men la'ane valideyhi. Her kim annesine babasına lanet ederse Allah da ona lanet etsin. La'anallahu men gayyerel menara. Her kim de sınırların yerlerini değiştirirse Allah da ona lanet etsin. La'anallahu men gayyerel menara. Evet. Her kim de Allah Azze ve Celle'nin koyduğu sınırları, yeryüzündeki sınırları, işte bu tarladır, arazidir, bunların sınırlarını, yerlerini değiştirirse Allah Azze ve Celle ona da lanet etsin. Burada iki tane mana var kardeşler. Bir, birinci mana şudur ki Allah ona lanet etsin manası da çıkar, Allah ona lanet etti manası da çıkar demiş alimler. İki mana da olabilir. Yani şunu şöyle de diyebiliriz. Her kim Allah'tan başkasına kurban keserse Allah ona lanet etti de diyebiliriz. Allah ona lanet etsin de diyebiliriz. Dolayısıyla ikisi de doğru manadır demiş alimler. Lanet nedir kardeşler? Lanet sizin de bildiğiniz gibi Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden uzak kalmaktır. Allah'ın rahmetinden uzak kalmaktır. Yani şöyle söyleyeyim. Yani bu çok büyük ağır bir ifadedir. Zaten Muhammed bin Abdülvahhab da öyle diyor. Diyor ki günah başka bir şeydir, lanet başka bir şeydir. Yani bir adamın e, günah işlemesi, bir adama beddua etmek başka bir şeydir ama lanet bambaşka bir şeydir. Çünkü lanet kötü bir şeydir. Allah'ın rahmetinden uzak olmak istemek bambaşka bir şeydir. Allah muhafaza. Burada birinci zikrettiği nedir? Sizin de malumunuz, yani Allah'tan başkası adına kurban kesen kişi Allah lanet etmiştir. Bunu zaten biraz önce zikrettik. Çeşitlerinden bahsettik. İkincisi neyden bahsetti? Ee, her kim bir bidatçıyı korursa Allah ona lanet etsin. Bidatçı dediğimiz nedir kardeşler? Yani dinde yeni icatlar çıkaran veya İbnül Kayyım'ın dediği gibi hainler, fasıklar, facirler de olabilir. Günahına göre onu koruyan kimsenin günahı da artar diyor İbnül Kayyım. Yani mesela siz bir zalimi, bir haini himaye ediyorsunuz. Bu himayeden dolayı ne oluyor? Allah Azze ve Celle size lanet ediyor. Allah muhafaza. Kötü bir şey yani. Ondan dolayı diyor hainlerin savunuculuğunu yapma diyor Allah Azze ve Celle. Ve kardeşler bugün piyasada o kadar çok bidatçı var ki, o kadar çok bidatçı var. Maalesef bakıyorsun Müslümanlar bidatçılarla kol kola.
Müslümanları bir tarafa atmışlar ama bidatçılarla kol kola geziyorlar. Allah muhafaza. Ondan dolayı bu da önemlidir. Bu hadis de Müslüm hadisidir yani. Dikkat edin buraya. İmam Müslim'in tahric ettiği bir hadistir. İkincisi diyor ki anne babasına lanet eden. Her kim anne babasına lanet ederse Allah da ona lanet etsin diyor. Burada da ne var? Sahabe soruyor. Ey Allah'ın Resulü, kişi anne babasına söver mi diyor. Yok diyor. Kişi anne babasına sövmez. Ee, ama başkası başkasının anne babasına söver. O da onun anne babasına söver. Bu sebeple de anne babasına sövdürmüş olur. Bugün günümüzde çok var değil mi? Herkes ana bacı küfrediyor. Herkes ana bacı birbirine hakaret ediyor. Kötü kötü şeyler söylüyor. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu diyor. Sen birinin annesine bacısına söversen o da senin annene bacına söver. Sen buna sebep olduğun için sen de mesulsün. Suçlusun. Lanet de bu baptandır. Sen başkasının annesine babasına lanet edersen o da senin annene babana lanet eder. Buna sebebiyet vermiş olursun. Allah muhafaza, bundan da kaçınmak gerekiyor. Evet ve diyor ki en son her kim sınırların yani arazilerin yerlerini değiştirirse diyor. Arazilerin yerleri nedir kardeşler? Hani biliyorsunuz eskiden tarlalar vardı. Şu andaki gibi insanlar çevrelerini telleyemiyorlardı. Tel çekemiyorlardı. Ne yapıyorlardı? Taş koyuyorlardı. E şimdi bakıyor tarla komşu yok. Hemen taşı al biraz öteye kaydır. Biraz daha yer kazanayım. Var mıydı? Evet eskiden vardı. Şu anda da vardır yani. Allah muhafaza. İşte Peygamber Aleyhisselam bunu yapana lanet etmiş. Allah Azze ve Celle diyor. Ondan dolayı bu da önemli bir meseledir kardeşler. Kişinin ne yapması lazım? Kişinin bundan sakınması lazım. Tabi bu sadece anlattığımız meseleyle sabit değildir. Bugün mesela Allah Azze ve Celle'nin topraklarını, yeryüzündeki topraklarını kendi kendilerine, kendi hevalarına göre, kendi nefislerine göre bölenler de bu baptandır. Bugün bakıyorsun insanlar her biri kendine göre bir sınır çizmiş, sen buraya giremezsin diyor. Yani Allah'ın arzında Allah Azze ve Celle'nin kullarını men ediyor, engelliyor. Sen bir yere gitmek istiyorsun, hayır giremezsin. Niye? Burası benim toprağım. Ya kardeşim, Allah'ın yeryüzü, ben buraya sahip olacağım demiyorum ki. Ben de gireyim, yok giremez. Ondan dolayı bugünkü tağutlar, zalimler Allah Azze ve Celle'nin topraklarını kendi aralarında zalimce, haksızca, adaletsizce bölüşmüşlerdir. Evet. Evet. Bu dört tane meseleyi de anlamış olduk.